İsmim Özlem Uysal. Selçuk Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladım. Branşım aslında psikolojik danışma ve rehberlik. Alanımda yedi yıl hizmet verdikten sonra yaklaşık on yıldan beri de okulumuzda idari kadroda çalışmaktayım. Ve son beş yıldır okulumuzun ilkokul ve ortaokul müdürlüğü görevini yapmaktayım. Tabii ki bizler eğitimci olduğumuz için eğitimlerimiz, aldığımız eğitimler hep devam etmekte ve devam edecekti. Bundan dolayıdır ki ben de şu anda yüksek lisans eğitimime de, de devam ediyorum.
Evet.
Dumlupınar Üniversitesi'nde eğitim yönetimi ve teftişi alanında eğitim almaktayım aynı zamanda. Evliyim, bir çocuk annesiyim. Okulumuzun aynı zamanda velisiyim. on yıldan beri okulumuz bünyesinde görev alan bir eğitmen olarak gurur ve onur duyduğumu söylemek istiyorum. Okulumuz iki bin yedi yılından beri Küçük Menderes Havzası'na hizmet vermekte olan bir eğitim kurumu. Ee, okulumuz bünyesi içerisinde e, anaokulumuz, ilkokulumuz, ortaokulumuz ve lisemiz bulunmakta. Lisemiz e, bünyesinde de yine Anadolu Lisesi ve e, Fen Lisesi eğitim programları uygulanmakta. Yani biz e, çocuklarımızı üç yaşta alıp e, üniversiteye kadar e, eğitim vermeyi hedefliyoruz. E, anne kucağından alıp e, çocuklarımızı üniversiteye e, gönderme hedefinde bulunan e, bir eğitim kurumuyuz diyebilirim. Okulumuzun gelişmiş bir kampüs ortamı var. E, Teknolojik altyapısı oldukça güçlü. Biraz fiziki ortamından bahsedecek olursam, biraz önce söz etmiş olduğum tüm ilkokul, ilköğretim bölümümüz, yine lisemizin kendine ait eğitim ortamları, bahçe olanakları bulunmakta. Ee, yine kampüs bünyemiz içerisinde üç yüz kişiye hizmet verebilecek e, durumda olan konferans salonumuz bulunmakta, kapalı spor salonumuz yer almakta e, ve dört mevsim uyumlu e, yüzme havuzumuz yer almakta. E, ve e, tüm bunların yanı sıra yenilikçi, modern eğitim ortamlarını e, yaratabileceğimiz Çeşitli atölyelerimiz yer almakta. Örneğin STEM atölyesi, Lego robotik atölyesi, müzik ritim atölyesi gibi farklı ve yenilikçi, modern eğitim ortamlarını uyguladığımız fiziki ortamlarda oluşturmuş bulunmaktayız öğrencilerimize yönelik. Ve biz hep şunu hedefledik okul olarak: mutlu, huzurlu, güvenli bir okul ortamı sunmak istedik çocuklarımıza. Çünkü biz ailelerimizden daha fazla aslında çocuklarımızla birlikteyiz okulda. Ve eğer mutlu hissediyorlarsa okul ortamında öğrenciler kendilerini, huzurlu hissediyorlarsa, severek okula geliyorlarsa akabinde zaten öğrenme çok daha kolay bir şekilde gerçekleşiyor. O yüzden mutlu bir aile ortamı sunmak istiyoruz. Fiziki ortamlarımızda da bu sunmak istediğimiz mutlu aile ortamına uyarlıyoruz. E, tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir e, özel okul olarak e, Milli Eğitim tarafından kabul görmüş olan e, eğitim e, uygulam- uygulamalarını, müfredatı okulumuzda uyguluyoruz. E, fakat bunun dışında e, birçok farklı e, eğitim ortamları oluşturuyoruz öğrencilerimize. E, bizim için çocuklarımızın e, akademik gelişimleri e, çok önemli. Birinci hedefimiz güçlü bir akademik altyapıyla öğrencilerimiz yetişmeli. Fakat artık e, takdir edersiniz ki e, artık çocuklarımızın elde edecekleri diploma ya da e, diplomalarında yazan notlar ya da işte ne kadar e, fen bildiği, ne kadar matematik bildiği e, gerçek yaşamda e, bazen çok önem arz etmeyebiliyor. Bundan dolayıdır ki çağdaş, yenilikçi, yirmi birinci yüzyıl becerilerini öğrencilerimize kazandırma hedefimiz var bizim okulumuzda. Bu nedenle birçok farklı modern, yenilikçi uygulamalar yer almakta eğitim programlarımızın içerisinde. Örneğin birinci sınıftan itibaren bilişim teknolojileri ve kodlama dersleri sunuyoruz öğrencilerimize. Biliyorsunuz ki artık teknoloji vazgeçilmezimiz, bilişim vazgeçilmezimiz ve eğitim programlarımızın içerisinde de artık teknolojik çalışmalar fazlasıyla yer almaya başladı.
Evet.
Çocuklarımızı iyi bir bilişim okuryazarı olarak yetiştirmek zorundayız. Dünyaya, yirmi birinci yüzyıla adapte olmaları için.
Ve güçlü bir akademik programla birlikte çocuklarımızın daha etkin ve daha aktif öğrenmelerini sağlamak için örneğin programlarımızın içerisinde zeka oyunları yer almakta, satranç dersleri yer almakta. Yine ilkokuldan itibaren STEM dediğimiz çocuklarımızın daha çok yaparak, yaşayarak, etkin bir şekilde öğrenme ortamlarına katılarak öğrenmelerini sağladığımız programlar yer almakta. Kodlama ve robotik çalışmalarımız ilkokuldan itibaren yine programlarımızın içerisinde yer almakta. Tüm bu uygulamalarımızla birlikte öğrencilerimize yirmi birinci yüzyıl becerilerini kazandırmayı hedefliyoruz. Onları bir dünya vatandaşı olarak dünya vizyonu ile yetiştirmeyi planlıyoruz. Ve bunu da başardığımızı söyleyebilirim. Çünkü her ne kadar Küçük Menderes Havzası'na hitap eden bir eğitim kurumu gibi gözüksek de yapmış olduğumuz çalışmalar ulusal ve uluslararası düzeyde eğitim programlarını takip eden ve uygulayan bir eğitim kurumuyuz diyebilirim. Tüm bu çalışmalarımızın yanı sıra güçlü bir sosyal etkinlik programı sunuyoruz öğrencilerimize. Çünkü eğitim öğretim çalışmalarımızın içerisinde sosyal etkinlik çalışmalarımızı iyi bir şekilde yerleştirebilirsek daha kalıcı ve daha etkili öğrenmeler gerçekleştirmiş oluyoruz. Şöyle kısaca bahsedecek olursam, kulüp çalışmalarımız var. Okul sonrası program adı altında sunmuş olduğumuz kulüp çalışmaları yapıyoruz. Birinci sınıftan itibaren öğrencilerimiz mutlaka bir kulüp çalışması içerisinde yer alıyorlar. Ve bu kulüp çalışmaları spor alanında olabilir, yabancı dil alanında olabilir, İşte kültürel alanda, drama gibi, tiyatro gibi kültürel alanda olabilir ya da bilim alanında olabilir. Çocuklarımıza çok geniş yelpazede kulüp imkanı sunuyoruz ve kulüp çalışmalarını etkili bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Kulüplerimiz dönemlik ya da yıllık olabiliyor. Eğer dönemlik kulüpse ikinci dönem başında tekrar farklı bir kulüp içerisinde yer alıyor öğrencilerimiz. Ve kulüplerimiz mutlaka bir hedefe dönük olmalı. Örneğin resim kulübünde yer almışsa öğrencimiz, E, ya da Kara Kalem Kulübü'nde yer almışsa mutlaka sene sonunda öğrencilerimizin çalışmalarından bir sergi açarız okulumuzda.
Hmm, çok güzel.
E, ya da bir spor kulübünde yer almışsa e, mutlaka okul içerisinde ya da farklı okullarla işbirliği yaparak spor turnuvaları gerçekleştiririz. E, ya da bilimsel bir kulüpte yer almışsa mutlaka bir proje e, grubunda yer alır ve projeye dönük çalışmalar yapılır. Ya bir proje sergisi yaparız ya da yine bilimsel bir e, turnuva içerisinde yer alır öğrencilerimiz. Ee, örneğin Lego Robotik'ten bahsedeyim.
Evet.
Ee, hemen e, işte turnuvalardan söz etmişken e, okulumuzda uzun zamandan beri e, Lego Robotik çalışmaları uygulanıyor. E, İlkokulda ve ortaokulda e, kulüp adı altında e, da sunuyoruz biz bu çalışmalarımızı ve öğrencilerimiz yıl sonunda Ege bölgesinde gerçekleştirilen Lego Robotik turnuvalarına katılıyorlar ve çok güzel başarılar da elde ettik biz bu alanda. Örneğin İlkokul Lego Robotik Kulübümüz geçtiğimiz yıllarda Küçük Einsteinlar ödülünü kazandı. Yine geçtiğimiz yıl Ortaokul Lego Robotik Kulübü'nde yer alan öğrencilerimiz Ege bölgesinde yarışmaya giren tüm okulların arasında üçüncülük elde etti.
Çok güzel.
Biz de bu çalışmalardan gurur duyduk diyebilirim. İşte bu faaliyetler çocuklarımızın daha mutlu hissettikleri ve başarma duygusunu tattıkları bir eğitim ortamı oluşturmuş oluyoruz okulumuzda. Böylelikle daha güçlü bir öğrenme gerçekleştirdiğimizi söyleyebilirim. Örneğin kültürel geziler ya da uygulamalı geziler. Bu bir bilim kampı etkinliği olabilir. Bu bir matematik kampı etkinliği olabilir. Bu gibi ortamlar sunarız öğrencilerimize. Yine bunlarla birlikte e, ulusal ve uluslararası pek çok proje çalışmasını takip ederiz ve bu proje çalışmalarında yer alır öğrencilerimiz. Yine geçmiş yıllarda Erasmus projeleri uyguladık ve bu Erasmus projeleriyle neredeyse ortaokul bölümümüzün yüzde sekseni bir yurt dışı ziyaretinde bulundu. Yine sekiz farklı ülkeden okulumuza ziyarette bulundu öğrenciler ve öğretmenler. Çocuklarımızın evlerinde yatılı olarak kaldılar ve ortak dil hep İngilizceydi, İngilizce konuşuldu.
Çok güzel.
Bu şekilde yine çocuklarımızı uluslararası düzeyde kültürel alışveriş yapabilecekleri eğitim ortamları sunmaya çalışırız.
Yabancı dil alanında güçlü bir eğitim kadromuzun ve e, yine oldukça iyi bir eğitim programımızın olduğunu söyleyebilirim. E, Bu konuda kesinlikle kendimize güvenimiz tam. E, Yabancı dil alanında e, artık dünyada elbette ki hakim olan dil İngilizce. Ama maalesef günümüz şartlarında, günümüz dünyasında tek bir yabancı dil bilmek de yeterli değil.
Evet.
Çocuklarımızı iki hatta üç farklı yabancı dil öğrenmeleri konusunda teşvik eden bir eğitim programımız bulunmakta. İşte bu nedenledir ki biz anaokulumuzdan itibaren hem İngilizce, yoğun bir İngilizce programı sunuyoruz öğrencilerimize. Bunun yanı sıra Almanca eğitim programı sunuyoruz. Yine birinci sınıftan itibaren çocuklarımızın yoğun bir İngilizce programıyla karşılaştıklarını ve yine Almanca öğrenmeye yönelik de Almanca eğitim programı sunduğumuzu belirtebilirim. Ortaokul düzeyine geçtiğimizde ise beşinci sınıflarımızda yabancı dil ağırlıklı program uyguluyoruz. Küçük Menderes Havzası'nda beşinci sınıflarda yabancı dil ağırlıklı program sunan tek okul olduğumuzu gururla belirtmek istiyorum. Yabancı dil alanımızdaki tüm bu çalışmalarımızla birlikte öğrencilerimizi lisemize uğurlarken uluslararası dil yeterliğine sahip olarak mezun etmek istiyoruz. Liselere giriş sınavı her yıl Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sekizinci sınıftan mezun olacak olan öğrencilere uygulanır. Ee, ve okulumuzdaki L G S hazırlık sürecine bakacak olursak aslında tüm ortaokul programına e, yayarak e, çalışmaları devam ettirdiğimizi söyleyebilirim. Ee, öğrencilerimiz beşinci sınıftan itibaren güçlü bir akademik donanımla yetiştirilirler ve e, L G S e, hazırlıklarına da beşinci sınıftan itibar, itibaren başlarlar. Fakat programımızda özellikle yedinci ve sekizinci sınıflarımızda L G S hazırlık çalışmalarımız oldukça yoğunlaşır. Her hafta deneme sınavları, hatta haftada iki kere deneme sınavları uygularız. Deneme sınavları sonuçlarına göre öğrencilerimizin eksiklerini tespit edip ya bireysel ya da grup çalışmalarına yönlendiririz öğrencilerimizi. Yine bu çalışmaların yanı sıra L G S hazırlık kapsamında rehberlik çalışmalarımız oldukça yoğunlaşır. Gerek öğrencilerimizin kaygılarını gidermek, gerek nasıl çalışacakları konusunda öğrencilerimize destek olmak amacıyla tüm bu çalışmaların sonucunda da çok güzel başarılar elde ederiz. Okulumuzun kurulduğu günden bu yana L G S dediğimiz bu merkezi sınavlardaki başarı oranlarımız oldukça yüksektir.
Uluslararası düzeyde, ulusal düzeyde kabul görmüş liselerde pek çok öğrencimiz eğitimlerini devam ettirmekte. E, Bu da bizim için e, gurur kaynağı. Neden Dünya Eğitim Kurumları? Hem bir ebeveyn olarak hem de bir okul idarecisi olarak ben şöyle cevaplayabilirim bu soruya. Her şeyden önce Dünya Eğitim Kurumları uluslararası vizyonda eğitim veren bir eğitim kurumu. Çocuklarını dünya vatandaşı olarak yetiştirmeye çalışan, dünya vizyonu kazandırmaya çalışan, yirmi birinci yüzyıl becerilerini kazandırmaya çalışan bir eğitim kurumu. Yine günümüz şartlarında çok önemli olan, biraz önce de bahsetmiş olduğumuz yabancı dil. Güçlü bir yabancı dil donanımı kazandırma hedefi bulunan ve buna yönelik ulusal ve uluslararası düzeyde pek çok platformda yer alan, proje üreten bir eğitim kurumu Dünya Eğitim Kurumları ve sosyal etkinlik çalışmaları. Konuşmamın en başında ifade ettiğim gibi artık günümüz koşullarında bazen diplomalarında yazan not ya da çocuklarımızın feni, matematiği ne kadar iyi bildiği bazen çok önem arz etmemekte. Girişimcilik becerisi var mı çocuklarımızın? Kendilerini iyi ifade edebiliyorlar mı? İletişim becerileri nasıl? Özgüvenleri gelişmiş mi? yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştirebilmişler mi? Günümüz dünyasında bunlar çok önem arz etmekte. İşte bu nedenle okulumuzda tüm bu becerileri geliştirmek amacıyla birçok farklı eğitim programı uygulanmakta. Yine neden Dünya Eğitim Kurumları diyecek olursak bu cevabı verebilirim diye düşünüyorum. Ben öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Kendi adıma, okulumuz adına çok güzel bir söyleşi olduğunu düşünüyorum. İyi ki geldiniz.
Çok mersi.
Velilerimize de teşekkür ederek, şükranlarımı sunarak programı kapatalım dilerseniz. Çünkü en değerli varlıkları olan evlatlarını bizlere emanet ediyorlar. Bizlik, bizlere duymuş oldukları güvenden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Yine e, içinde bulunduğumuz dönemde pek çok velinin okul arayışı içerisinde olduğunu biliyorum. Yeni birinci sınıfa başlayacak olan e, çocuklarımız mevcut. Ortaokula başlayacak olan çocuklarımız mevcut. E, bu yeni okul arayışı içerisinde olan velilerimizi de okulumuza bir kahve içmeye davet etmek istiyorum.